Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Girişte soldan ikinci oda, ben gösteririm, buyurun.
Firdevs Hanım hoş geldiniz.
Canım, Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Firdevs Hanım gelmiş.
Lütfen devam.
Kolun nasıl?
Çok iyiyim.
Öyle görünüyorsun.
Ya, gideyim şimdi laf etmesin.
Dur sen Şayeste Hanım.
Erken döndünüz.
İstanbul'u özledik.
Firdevs Hanım yanımdayken benim nerede olduğum hiç önemli değil. Benim için tatil onun olduğu yerdir.
Firdevs Hanım, bu ne?
Ah, Çetin bana sürpriz yaptı.
Evlenme mi teklif etti?
Hay Allah. Yarın akşam aile arasında küçük bir kutlamayla duyuracaktı.
İnanmıyorum, şahane.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bakarsın sizin önünüze geçiveririz. Bizim beklemek için bir nedenimiz yok.
Aa, konuşacağız daha.
Bana bütün detayları anlatıyorsunuz.
Aa, tamam tamam.
Nihal'cim, biz amcama haber verelim istersen geldiklerini.
Aa evet. Siz yukarı çıkın. Babamı alır geliriz biz. Atölyede zaten.
Durun, durun. Ben kalmayacağım. Adnan Bey'le yarın akşam görüşürüz.
Öyle mi?
Biz uzun uzun konuşuruz ama şu bavulları bir açayım, tamam mı?
Tamam. Tekrar tebrik ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Babacığım.
Ne haber?
Süleyman Efendilerin durumunu yeni öğrendik. Bir önerimiz var eğer sen de kabul edersen.
Nedir?
Bizim evde çalışsınlar. Behlül'le benim.
Gerçekten neyi bekliyoruz Firdevs? Bu hafta evlenelim hemen.
Lütfen acele etmeyelim. Bihter'in durumu bir belli olsun. Bir toparlanayım önce. Hı?
Peki. Ama hiçbir şey için üzme kendini.
Tamam.
Ben artık kalamam Arsen Hanım.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Lütfen biraz bekle.
Viyana nasıldı?
Harika.
Ya.
Ben müsaadenizi rica edebilir miyim?
Bir şeyler ikram etseydik.
Çok teşekkür ederim hayatım.
Görüşürüz.
Güle güle. Bihter biliyor mu geldiğinizi?
Hayır, bir yerleşeyim arayacağım onu.
Bihter yukarıda.
Şaka ediyorsunuz.
Evet. Dün Adnan'la geldiler eve. Bitti mi? Ah, kaçırdım.
Buyurun lütfen.
Bihter? Bihter? Bihter.
Nasıl yaptıysan bu işi boz Firdevs Hanım.
Bihter ne oluyor?
Bu evlilik olmamalı. Mümkün değil.
Bihter. Bana bak Bihter. Kendine gel Bihter. Kendine gel.
Nereden çıktın sen? Niye geldin?
Aklım hep sendeydi bir tanem. Eve dönmekle en doğrusunu yaptın. Bebeği ne yaptın?
Bebek mebek yok. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Şşş, tamam. Sus.
Aa, Firdevs Hanım parlıyorsunuz. Bakayım. <laughs> Sonunda kasaya ulaşmayı başardın ha.
Küstahlık etme.
Tebrik ederim. İnanamıyorum sana. Aklına koyduğunu yapıyorsun. Adnancığım. Merak etme, bir şey değil o. Mutfak kriziyle öyle bir derlendim. Cemile'ye toplatacağım onları. Haberi duydun mu?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Annem Çetin Özder'le nişanlanmış.
Öyle mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Bir tanem.
Çok.
Tamam ama ben bu kadar ağlamadım. Evden gideceğim diye mi seviniyorsun yoksa? Kesin onun için ağlıyor.
Ben Nesrin'i çağırayım, şunları toparlasın.
Hı hı. Gel bir tanem. Yüzünü yıka sen de. Hadi.
E neredesiniz?
Geldik canım. Eve dönmek çok güzel.
<laughs>